Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Ben Ali Berk. Yeni deste denemeleri yapacağım. Şöyle, evet, hadi. Tam golem gitti. Oo, bu kötü oldu. Oo, roket bastılar. İkiliye. Çok kötü oldu bu. Şöyle iskelet ordumuzu atalım da eritemesinler o kadar. Şöyle en arkadan minyonları atalım. Önlerine bir valkür. Şuraya okçular, tamam. Bakalım bu destemiz işe yarayacak mı arkadaşlar? Oo, Valkür aldı onu. Şöyle aslında bu maç benim işime yarayacak. Çünkü destemde elektro büyücü de var. Ve adamlarda cehennem ejderi var. Hem de ikisi de kullanıyor. O yüzden işime yarayacak. Elektroyu göstermeyeyim daha. Şimdi bir dakika oyunlarında elektronları karşılayacak arkadaşlar. Şöyle bekleyelim kartasınlar. Tamam. Oba bum bum bum. Alırım. Alırım bir dal. Şimdi arkadaşlar bakalım ne yapıyor. Aha. Za. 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 Ha, vuramadı ki Thug Life. Evet arkadaşlar. O Valkyrie adamlar yani psycho çıktı. Valkyrie iskelet ordusu attılar psycho'lar. Evet, Efso dönüş yapıyoruz. Çeviriyoruz. Oo, bu maç bizim abi. Bizim G G easy win. G G easy win. Bum bum bum. Baksanız ya bir ya şurada <laughs> mahalle kavgasına giderken ben yani resmen. Tüm orduyu topladık geldik ha. <laughs> Adamlar ana avrat sövmüşlerdir bize.
Şöyle hatta bunu paylaşalım. Adamlar bize anavrat sormuştur diyelim. Adamlar bize kesin anavrat sövmüştür. Aynen tamam. Şimdi ikinci maçımıza giriyoruz. Bir yandan da klan sandığını kasmak istiyorum arkadaşlar. yirmi dört kasmışım şu an. Bundan öncekinde yanlış hatırlamıyorsam yüz yirmi sekizdi. Yine böyle fazla kasacağım şimdi. Şimdi videodayken bayağı kasacağım arkadaşlar. Bir yani kırklara getiririm herhalde. Sonra videoda olmadığım halde kasarım. Şimdi ne yapsak? Valkür, ar- Valkür arkası büyücü. Oho gittik biz. Prenses gitti. Şu taraftan Valkür arkası büyücü. Aha verdik. Lanet. Hayır. Bir alev topu batırdı bizi arkadaşlar. Sal. Maçı sal yani. Bir alev topuna battık. Yok böyle bir şey ya. Bir alev topuna gittik ya. Bari şu mini, mini Pekka'yı durdursak. Oho yine gittik. Lanet. Bari bir taş alsak. Bizim des bizimkinin destesi çok kötü. Öfkeyle kullan. Ne de ne de demiyor onlar. Çarpmayı da boş yere kullandım. Yapma. Dakikasına gitti senin attıkların. Klonladıkların dakikasına gitti ya. Yapma ya. Takım arkadaşım Psycho, şimdi bunu öğrendim. Abi bu nasıl bir oynama stilidir? Hı. Hadi hızlıca la bir hızlan. Arkadaşlar bu destede bu maçı da yenersem bu deste destelerimin arasında olabilir ama büyük ihtimal olmaz. Aynen olmaz. Şöyle şuradan ne yapsak? Bir şey atsınlar da savunalım. Hı, David Gates arkasına atalım şunu. Şuraya şu. Tamam. Şuraya da şu. Oh Charlie, oh Charlie, oh Charlie. Kötü oldu bu. Ama durdurduk tamam. Yeah. Oo tamam, şu kuleyi de aldık. Yani roketim var. Roketim beş yüzlerde bir şey vuruyor. dört yüz doksan vuruyor yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi ikiye gidelim. Abi olmadı bu. ikiye mi gitsek? Evet ikiye gidiyoruz.
Hadi bakalım. Abi götürdü. Hepsini götürdü. Yok böyle bir şey lanet. Fail bir atış. Büyücüye Valkür atalım. Tamam. Abi cellat geldi. Abi cellat geldi. Durdurun şunu. Heh tamam. Şu an kıyasıya bir maç oluyor. Bayağı kıyasıya bir maç oldu. Büyük ihtimal bizim kulenin canı şu an altı yüzlerde bir şey kalacak. Ha, altı yüz altmış altı cin sayısı. Tag life. Ya vereceğiz büyük ihtimal maçı. Aynen alırlar. Baksana. yüz yirmilerde bir şey kaldı. Bu nedir? Verdik. iki levelse alır. Değilmiş. Ama yine de verdik. Son şans artık şuradan bir atak. Hadi. Belki son şans. Olmadı. Ne güzel öfkeyle gelmiştik. Tamam o zaman deste değişiyor. Desteği değiştirelim. Şöyle. Hmm, Ali iki, iki, altı, var. Hepsi üç taç. O helal kanka. Hadi yaparsın ya. Yaparsan vallahi çok mutlu olacağım senin adına. Şimdi. Dur, deste değiştirecektik biz. Arkadaşlar hemen desteği yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim, destem böyle bir şey. Bakın bir. Sonra geçeyim maça. Evet tamam. Bakmışsınızdır. Geçiyorum maça. Evet maçımız Kemik Çukuru'nda. Yorgun Demokrat. Rakibim bir Türk. Şöyle dev dondurma mı yapsam? Dur. Oo tamam. Tamam orası bende. Ben, bende kal bende tamam. Aa ben niye oradan Valkyrie'yi tek gönderdim ki? Çok zekiyim vallahi. Valkyrie'yi oradan niye tek gönderdiysem. Ha, şu Valkyrie'miz de gitti. Kötü başlangıç yaptık. Şimdi bekle, tamam onu aldık. Tag life. Tag life. Tag life. Tag life. O yaşıyorsun tamam. Bende kal. Gitme, bende kal. Bende kal abi, gitme. Bir bir şeye gidersin ama bende kal, gitme. Gitti. Niye bende kalmadın? A Q.
Şuraya şimdi bir şey atsın, dondurayım. Dondurma. Çarpmam benim onları tekliyor. Eski taktiğimi yaptık resmen. İskelet ordusu içinde mini pekka yapardım eskiden. Ezikler, ezikken. Buralarda yemiyor ama bu taktik. Tamam, o kule bende. Aa, bende değil. Doğru, bende değil. Benim roketim oraya alıyor da şu an bende değil. Niye böyle bir şey yaptım ki? Oba tamam. Büyücü yetişir mi? Büyücü yetişsin, büyücü yetiş. Ya abi. İyi tamam, aralarında o kadar fark yok da golemi nasıl durduracağız? Lanet, golemi nasıl durdurabilirim? Dur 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 dur. Hı, tamam golem bende bende tamam durdu. Şuraya bir dev atayım da benimkinlere dokunmasınlar. Devi feda ettim. Devi şu an çok kullanan kalmadı herhalde ya. Eskiden tüm destelerimde vardı. Ezikken tüm destelerimde vardı. Asas. Şöyle dondurmamızı da kullandık mı? Tamamdır. Şu an bir kullanımımız olaydı var ya. Bir kullanımımız olaydı belki vardır. Yokmuş. Evet. Maçı, maçı verdiniz. Sen neyin kafası hala koşturuyor ya. Şu bir şöyle bom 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 bom. Bom. Şöyle bir üçlemek. Şöyle arkadaşlar kanalımıza gelmek isterseniz de gelebilirsiniz. Şampiyon Türks iki. Başka daha bir alt kanalımız var Şampiyon Türks T M diye. Bir de üst kanalımız var Şampiyon Türks diye. Şampiyon Türks T M'de hepsi birleşik. Üst kanalımızda da Şampiyon Cihan P, Cihan P on Boşluk Turks. Evet, maça girelim. Şimdi ya desteği bu maçta da alırsak yenilinceye kadar bu desteğiyle devam edeceğim. Bir yenilgide değiştiririm ama desteği arkadaşlar. Niye devle başlangıç yaptım ki? Tamam, o bende. Değilmiş. <laughs> He, bende tamam.
Bir büyücü darbesini alırım diyordum. Büyücü darbesine gerek yok kalmadı. Dur şimdi. Ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Aa, oklara gidiyor. Oklara gidiyor onlar. Bir oklara gitti aynen. Ok attılar. Şansa bak. Oklara gidiyor dedim, adamlar ok kullanıyormuş. O minyon sürüsünü kullanamayız artık. Şimdi bir şey atacağız, donduracağız. Bir şey atacağız, donduracağız. Ne yapabiliriz? Bir kartla atak yapacağız, sonra donduracağız. Oo, kötü geliyorlar. Hı, tamam onlar oraya vursun. Keko musun kardeşim? Hiçbir gaka yaramadı. Sadece balon durdurabildin. Hatta balon kuleye de vurdu. Dondurma dondurma. Hadi dondurma atacağım. Sen ne ayaksın bro derken yanlış attım. Bari vur birkaç kere de. Ha bir de gülüyor ya. Cehennem ejderini de durdurabileydik. Şimdi ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız? Oh be tamam. Canı az kalmış. Canı fazla olayı gördük günümüze. Oklara gidiyorum benim büyücüm şu an. Giderim ki. Dur. Bizimki buradan minyon sürüsü atarsa gideriz. Abi adamlar hem oklar kullanıyor hem minyon sürüsü. Cık, niye çarptım ben şimdi oraya? Adamlar hem oklar kullanıyor hem alev topu kullanıyor. Minyon sürüsü dedim yanlış. Top mu atacaksın yine? Top mu atacaksın? Aynen top attı. Top hiçbir gaka yaramadı şu an ama. Sadece top iksir kaybına yaradı. Dev dondurma. İşe yarayabilir aslında. Aa, bir şeyi dondurmayı unuttuk. Tamam o kuleyi aldım yine. Ananı ne yapacağız lan? Kötü geliyorlar da. Oh be, elektron var. Oh. Abi abi sıçtık, abi sıçtık. Az daha savun, az daha savun, az daha savun. Balonu niye durdurmadık? Abi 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 abi. Abi yapma, abi yapma, abi yapma. Dur. Abi. Dur lan. Abi. Abi gittik, abi gittik, abi gittik, abi gittik. Gittik, topu atmaktaki amaç. Gittik, gittik, gittik. Hadi. Alacağız biz o kuleyi. Alacağız, alacağız, hay. Alacağız, alacağız. Şurayı dondursam mı? Öyle kekoluk yapsam mı?
Hoppala. Hayır. Onu kullanamaz olaydı ya. Niye onu kullanmadı ki? Abi vuruyor. Abi vuruyor. Abi vuruyor. Lan vuruyor lan. Abi bir vuruş canı kaldı şunun. Heh, bravo. Arkadaşlar bu son maçımız. Gençler okulda oynayın gerekirse bir taç verin, süre uzasın. bir sıfırla taç kazanmaz. Şimdi arkadaşlar destemizi değiştiriyoruz. Hemen durduruyorum. Yeni deste yapıyorum. Geliyorum. Ve arkadaşlar geri geldim. Desteme yine bakın böyle. Şöyle bir deste yaptım. İşe yarar mı bilmiyorum. Hemen sadece birkaç kart değiştirdim. Bir iskelet ordusu yerine barbarlar koydum. Sonra tekrar iskelet ordusu aldım. Şöyle bir deste yaptık. Hadi girelim. Aa, hala maçtaymış. Arkadaşlar bu maçı da yaptıktan sonra bırakıyorum. Ah, burada roketim olacaktı işte. Bu kötü oldu. Burada bir roketim olaydı var ya. Var ya, burada bir roketim olsa. İnşallah roketleri yoktur. Neye gülüyorsun lan, roketiniz mi var? Ananı, ananı. Oo tamam. Hayır vuramadı. Lanet vuramadı. Tamam onlar gitti. üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz, üç yüz beş yüz. Hadi bakalım. Şuna minyon sürüsü atalım bir. Tamam. <laughs> Budur. Vurdu kuleye ya. Bir de öfkelisi vurdu. Öfkeli bomba nedir ya? Öfkeli bomba. Böyle kitap ismi olduğunu düşünsenize. Öfkeli bomba. Ananı iksir, iksir toplayıcı iki yaptılar. Gülüyorlar. Bu maç büyük ihtimal gider çünkü baksanıza iki tane iksir toplayıcıları yaptılar şu an. Allah'tan ikisi de iksir toplayıcısı kullanmıyor yani. Batardık. Belki de ikisi de kullanıyordur, bilmiyorum. Şu an iksirin alasını kasıyorlar yani. Ama onlardan kat katı iyi hasar verdik ha. Patla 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 yeah.
Abi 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 abi. Bir alev topum olacaktı burada. Var ya, bir alev topum olacaktı. Bir alev topluk şunlara. Şunlar bir alev topluk bir şey. Aha. Tamamdır. Dondurmaları var ama bunların ne yapacağız? Aha, yere sattılar. Durdurdular. Kıvılcımı kullanmayacaklar bize abi. Kullanamıyoruz kıvılcımı. Lanet. Lanet olsun bu dünya. Buz büyücüsünün tipine bakın. Nasıl kaldı? Boom. Balon bir de iksir toplayıcıyı indir adamsın derim. İyi tamam, güzel hasar veriyoruz hadi. Hadi. Hadi orada bir kıvılcımlık kaldı canı. Abi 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 ne yapacağız? Abi ne yapacağız? Abi ne yapacağız? Öfkeli balon geliyor abi, ne yapacağız? Öfkeli balon abi ne yapacağız? Öfkeli balon durdurmamız gerek. Abi dondurdular abi, dur. Abi savun. Abi savun savun savun. Abi çok yakın şu an birbirimize verdiğimiz hasarlar. Oyun kastı abi. Abi internet gidiyor. Kusura bakmayın, internet gidiyor. Şu an internet gidiyor. Kusura bakmayın. Bağlantı koptu, kusura bakmayın. O zaman bağlantımız koptuysa burada da bu videomuz bitsin.